İlla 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 illa.
Merhaba arkadaşlar, değerli İlla Life ailesi ve sektörümüzü ve bizleri yakından takip eden takipçilerimize hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar, yaklaşık 5 gün önce İlla Life ailesine CEO olarak göreve başlamıştık. Gerçekten başladığımız bu yanda hem yönetimimiz, hem şirket kurucularımız, hem çalışanlarımızla beraber müthiş bir enerji yakaladık. Türkiye'deki sektörde ilkler değil, dünyadaki sektörde ilkler listesine girme vizyonuna çıktığımız bu yolda güzel gelişmelerimiz oldu. Ailemize her gün günden güne çok ciddi katılmalar sağlıyoruz. Ve bu süreçte bizim yanımızda olan hem çalışanlarımız, depomuzdan, sevkiyatımızdan, Ar-Ge'mizden, üretimimizden, kimyagerimize kadar öncelikli olarak tüm ailemize teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir efor sarf ediyoruz ve inanılmaz bir ivme kazanmaya başladık. Bundan 3 yıl önce yakın zamanda dostluğumuz olan Sinan Bey ile beraber start verdiğimiz Sinan Bakır, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Bu yolculuğumuzda aramıza yeni katılan çok ciddi arkadaşlarımız oldu. Hepsine tek tek şu an isimlerini saysam yüzlerce kişi. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum özellikle. Bir haftadır bir görüşmemiz oldu. Kendisi sektörden tanıdığımız, çok değerli, değer verdiğimiz, eğitimleri adından sıkça söz ettiren değerli Mehmet Tugay ailemiz, Tugay hocamız ailemize eğitim koordinatörü olarak katılmış bulunmakta. Kendisi bizi bununla onur etti. Öncelikli olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Neden eğitim? Neden eğitim koordinatörü? Belki aslında sektörümüzde bununla alakalı çok büyük açıklar var. Hep yerel konuları konuşurken eksikliğimiz aslında sadece sektörde değil, genel anlamda eğitim konusunda eksikliklerimiz var. Şirketimiz ve bizler buna çok değer veriyoruz. Çok önemli. Olmazsa olmaz. Yaptığımız işin eğitim kısmı da çok önemliydi. Ve hocamızla beraber bununla alakalı programlarımız hazır. Bugünden itibaren programlarımıza hızlı bir şekilde start veriyor arkadaşlar. İlla Life ailesi olarak bizim aramızda olan, aramıza yeni katılacak olan arkadaşlar vizyonumuzu, misyonumuzu gerçekten yaptığımız atılımlarla gördüğü takdirde global düşünen bir firmada çalıştıkları hislerini çalışırken yaşayacaklar. Şimdiden tekrar Mehmet Tugay Bey'e hoş geldin diyorum. Ve diğer değerli bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah bütün herkesi İlla Life ailesine bekliyorum.